Günaydın Çetin Bey.
Günaydın, hoş geldiniz.
Muhteşem tesisinizdeyiz.
Sağ olun.
Size de e, gecikmeli de olsa e, yeni e, management'ınızda, yeni genel müdürlüğünüzde e, başarılar dileyelim.
Estağfurullah, sağ olun. Teşekkürler.
E, önce bir bölgeden başlayalım. Bölgede e, her yıl olduğu gibi bu sene de çok fazla yatırım var. E, bu yatırımlarla beraber Antalya'nın e, eski bir turizmci olarak görüşlerinizi alalım. Bizim Türk okurlarımız için.
Tabii, çok teşekkürler temenniniz için öncelikle. Hoş geldiniz de. Bölge her sene yazılı ve görsel medyadan takip edildiği üzere herkesin de ortak yorumu. İşte bu kadar yeni yatırımlar yapılıyor, yeni tesisler devreye giriyor. Talep arz dengesindeki o dengesizliğin eleştirisi her dönem yapılır. Ama buna rağmen de tesisler yapılmaya devam eder. Hep de aynı şeyi konuşuruz. Bunu şöyle değerlendirmek lazım. Sonuçta belli yasalar çerçevesince şu an ülke yönetiliyor. Ülkenin de e, en önemli ekonomik dallarından bir tanesi turizm. Çok önemli. İki, hem sosyal tarafı var hem de ekonomik tarafı var. E, bu yasalar çerçevesinde insanlar belli yatırımlar, belli holdingler e, bu yatırımları yapma planlıyorlar ve devletin de izniyle bunu yapıyorlar. Buradaki e, yönetim değişikliği, yani bölgesel ve e, genel anlamda Türkiye genelinde bu değişiklik e, yapılmadığı takdirde de bu böyle devam edecektir. Tabii ki bunun sıkıntısını oteller yaşıyorlar, insanlar yaşıyorlar. Önümüzde bir kış var örneğin. Yine aynı konular gelecek gündeme. Kışın personel sayılarının azaltılmasıyla beraber insanların sıkıntıya girmesi. Buna paralel devletimizden otel sahiplerinin beklemiş olduğu bazı destekler. Bunlar gündeme geliyor genellikle. Bizler elimizden geldiğince misafir sayılarımızdaki oranları yükselterek kışın da tesisler açık tutarak faaliyetimizi sürdürüyoruz ki hem istihdam devam etsin hem de oteller daha çok yaşasın bu anlamda. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Ee, geçen hafta bu World Travel Awards için e, Antalya'daydım yine. All inclusive tartışılmaya başlandı. Artık yeter, bunu değiştirelim. Siz de bu sene e, şaşırtıcı bir şekilde diyeyim. Çünkü luxury konsepte ben e, düşünmüyordum açıkçası. E, All inclusive'e geçtiniz. Her şey dahil sistemiyle ilgili düşünceniz ne? Pazar doydu mu? Özellikle e, Türkiye yoğunluğu çekiyor. Diğer ülkelerde de var belki ama bizimki kadar kuvvetli değil. Ne düşünüyorsunuz?
Buradaki düşüncem şu, daha önce yaklaşık beş yıl kadar e, biz burada e, dört yılımız sadece oda kahvaltı ve full board sistemiyle geçti.
Evet.
E, daha sonrasında bu sene itibariyle Luxury All Inclusive dediğimiz her şey dahil sistemine adım atmış olduk. Yine oda kahvaltı sistemimiz devam ediyor.
Ancak konu şu, Antalya'da konuşulan herşey dahil artık doydu mu konusu sadece bizlerin yönlendirebileceği bir konu değil. Bu bir talep de konusu. Neden bunu söylüyorum? Buraya gelen misafirlerimizin profilleri belli, geldikleri ülkeler belli ve o ülkelerden gitmiş oldukları destinasyonlar da belli. O destinasyonlarda çoğunluğu herşey dahil otellerde kalıyorlar. Bunlar Akdeniz bölgesindeki oteller olsun, Tayland'daki oteller olsun. Ee, bu bölgelerdeki hizmeti zaten onlar alışkınlar. Artık herşey dahile çok alışkınlar ve Türkiye'den de hep bunu bekliyorlar. Bunun kırılması için ne yapılması gerekiyor? Tabii ki şu an İstanbul'da bir üçüncü havalimanından bahsediyoruz. Orası bir çok büyük bir hub oluyor. Tüm e, destinasyonlar için de çok önemli olacak.
Evet.
Avrupa'daki birçok destinasyonda havalimanı anlamında da sıkıntıya uğratacak bir yatırım olacak inşallah. Bizim Antalya olarak ilerleyen dönemlerde böyle bir e, yolcu sayısındaki trafiğin artması, çeşitliliğin artması anlamında bir gelişme olursa bu rahatlıkla yapılabilir. Tabii ki yapılabilir. Ama şu an gelen, örneğin Rusya'dan gelen misafirlerimizin e, çoğunluğuna yakın bu bölgeye herşey dahil olarak geliyorlar. Birden bunun değişmesini beklemek biraz yanlış olur.
Evet.
Görüşüm bu şekilde.
Bir de e, Antalya'nın e, ezeli derdi kışın. E, bunun için çeşitli çabalar var. İşte Convention Visitors Bureau kuruldu.
Evet.
Çabalıyor bir şeyler için. Yurt dışı MICE fuarlarda görüyoruz. İşte futbol takımları geliyor. Bu konuda hem Antalya genelinde hem de Mardan özelinde bir düşüncelerinizi alalım. Neler yapılabilir? Siz ne yapıyorsunuz? Bunun için e, MICE turizm için muhteşem salonlarınız var. Bunlarla ilgili de bir görüşlerinizi alalım, alalım ve kapayalım.
Tabii. Biz otel olarak her kış dönemi evet büyük kongrelere ve organizasyonlara ev sahipliği yapıyoruz. Tabii bunda salonlarımızın da büyük olması, oda sayımızla paralel, aynı şekilde oda sayımızın biraz üstünde bile kapasite yetecek kadar büyük salonlarımız var. İki tane büyük salonumuz var. Biri bin kişilik, biri yedi yüz kişilik. Onun dışında on yedi tane küçük salonumuz var. E, otele girdiğinde misafirler böyle bir altyapıyı beklemiyorlar aslında. Daha çok evet sizin söylediğiniz gibi lüks kavramı bizim için, bizim ismimizde pekişen bir durum. Böyle bir büyük kapasitedeki salonları beklemiyorlar. Kışın da çok büyük talep alıyoruz. Antalya'nın geneline baktığınızda da evet Convention Büro'nun yapmış olduğu çalışmalar var. Mutlaka mutlaka evet böyle bir e, işlevsel bir e, Convention Center'ın yapılması gerekiyor Antalya. Bununla ilgili bizler de otelci olarak da ortak karar verebiliriz. Birçok müsait e, araziler de var bununla ilgili. Yatırım aşamasında bizlerin de fikirleri alınırsa çok seviniriz. Bizim beklentimiz kışta, bu şu an için çok güzel talepler alıyoruz. Hem sektörde artık belli bir e, marka olmuş bir isimden bahsediyoruz. O markanın da kış periyodunda da misafirlerine aynı şekilde yaz periyodunda şu an yaşadığımız o e, hizmet seviyesini kışın da yaşatmış olmamız bize bir avantaj sağlıyor tabii ki.
Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İleride tekrar yenilemek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.